Esselâtü vesselâmü aleyke ya Resulallah. Esselâtü vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselâtü vesselamu aleyke ya seyyidel evvelîne vel âhirîn. Şefaat ya Resulallah. Dahilek ya Resulallah. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimize Esselamu aleyküm ey Allahü Teala'nın Resulü. Benim maksudum, matlubum sen idin. Artık bir daha yeryüzüne gelmem diyerek veda eyledi. Resul-i Ekrem Efendimizin mübarek ruhu yüksek aleme gidince Hazreti Fatıma validemiz ve ezvacı tahirat radıyallahu anhünne sesli sesli ağlamaya başladılar. Bu sırada sahibi görünmeyen bir ses, Esselamu aleyküm ya ehli beyt ve rahmetullahi ve berekatühü diye selam verdi ve biliniz ki her canlı ölümü tadacaktır ve kıyamet günü size ecirleriniz tamamiyle verilecektir. Mealindeki Ali İmran suresinin yüz seksen beşinci ayeti kerimesini okudu. Sonra onlara teselli verip Allahü Teala'nın ihsanlarına, ikramlarına güveniniz. Ona sarılıp ondan umunuz. Feryat etmeyiniz. Asıl musibete uğrayan sevaptan mahrum kalandır diyerek taziyede bulundu. Bu sözleri oradakilerin hepsi işitip selamına cevap verdiler. Bunları söyleyen Hızır aleyhisselam idi. Resul-i Ekrem'de mevt, ölüm alametleri görününce Ümmü Eymen oğlu Üsame'ye haber gönderdi. Üsame, Hazreti Ömer ve Ebu Ubeyde bu acı haberi alınca ordudan ayrılıp Mescid-i Nebevi'ye geldiler. Ayşe-i Sıddîka ve diğer hatunlar ağlayınca Mescid-i Şerif'teki eshab-ı kiram şaşırdı. Ne olduklarını anlayamadılar. Beyinlerinden vurulmuşa döndüler. Hazreti Ali ölü gibi hareketsiz kaldı. Hazreti Osman'ın dili tutuldu. Hazreti Ebu Bekr o anda evindeydi. Koşarak geldi, hemen hücre-i saadete girdi. Fahri alemin yüzünü açtı.
Vefat etmiş olduğunu gördü. Mübarek yüzü ve her yeri latif, nazif olarak nur gibi parlıyordu. Mematın da hayatın gibi ne güzel ya Resulallah diyerek öptü. Çok ağladı. Mübarek yüzünü örttü. Evdekilere teselli verdi. Mescid-i Şerif'e geldi. Minbere çıkarak Eshab-ı kirama bir hutbe okudu. Allahü Teala'ya hamd ve sena etti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimize salat okuduktan sonra her kim Muhammed aleyhisselama iman etmişse bilsin ki Muhammed aleyhisselam vefat etti. Her kim Allahü Teala'ya tapıyorsa o hay, diri ve bakidir. Ölmez, ebedidir buyurdu ve sonra Muhammed aleyhisselam Resul'dür. Ondan önce de Resuller gelmiştir. O da ölecektir. Vefat ederse veya öldürülürse dininizden döner misiniz? Dininden çıkan olursa Allahü Teala'ya zarar vermez. Kendine zarar verir. Dininden dönmeyenlere Allahü Teala sevaplar verir. Mealindeki Ali İmran suresinin yüz kırk dördüncü ayeti kerimesini okudu. Eshab-ı kirama nasihat edip ortalığı düzene koydu. Böylece hepsi Resulullah'ın vefat etmiş olduğuna inandı. Hüzün ve keder eshab-ı kiramın yüreğine bir zehirli hançer gibi saplandı. Gözler ağlar, gözyaşları çağlar, hasret ateşi herkesin ciğerini dağlar idi. Eshab-ı kiram aleyhimür rıdvan ilk iş olarak bütün işleri idare etmesi için Hazreti Ebubekir'i halife seçtiler. Ona biat edip tabi oldular ve emrine göre işleri görmeye başladılar.